Derbi heyecanı tüm stadı sarmış durumda. Canlı yayınımız başlıyor. Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Merhabalar.
Evet.
İki takıma da kendi adıma başarılar diliyorum. Güzel ve keyifli bir mücadele olur inşallah.
Sevgili seyirciler, Galatasaray Fenerbahçe mücadelesindeyiz. Evet, şimdi de takımların saha dizilişleri geliyor ekrana. Evet Ali Kerim Hocam, sen neler söyleyeceksin?
Evet, aslında söyleyecek pek bir şey yok. İki takıma da başarılar.
Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Merhaba Hasan.
Evet.
Biz de en az seyirciler kadar sabırsızlanıyoruz. Atmosfere bakılırsa bayağı heyecanlı bir maç bizleri bekliyor.
İşte takımların saha dizilişleri geliyor ekranlarımıza. Ali Kerim Hocam.
Evet, aslında söyleyecek pek bir şey yok. İki takıma da başarılar.